Herkese selamlar arkadaşlar. Evet. Tabii ki de PUBG Mobile'a güncelleme geldi. Bu arada arkadaşlar bu çok detaylı bir güncelleme ve muazzam derecede çok fazla özellik var. Ya ben bunları size tek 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 göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bunu gameplay olarak da göstereceğim. Videolarla da göstereceğim. Bilgi vererek de size göstereceğim. Bakın ciddi anlamda şu an pubg Mobile tarafında çok fazla bir oyuna tekrardan bir geri dönüş sergilediler. Çünkü çok fazla detay var ve yeni haritalar, yeni güncellemeler, yepyeni tasarlayabileceğiniz yüzlerce mekanik oyun sistemi geldi arkadaşlar. Şimdi tek tek bir gezinelim, bir görelim bakalım neler var. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Videomuza like atmayı unutmayın kanka. Yıl dönümüne özel arkadaşlar böyle bir parkur geldi. Oyunun belirli bölgelerine biliyorsunuz çok güzel. Baksana kasklar, droplar, çok bombaya bak. Abi şunların güzelliğine bak. Mükemmel kanka. Çok iyi. Artık oyunda arkadaşlar bu arada herkese güncelleme geldi. Arkadaşlar World of Wonder sistemi geldi biliyorsunuz. Kendiniz böyle modlar kurarak kendi haritanızı yaratıp tasarlayıp mükemmel derecede etkinlikler yapabilirsiniz. Herkes bu oyuna girip oynayabilir. Yani yarışlar yapabiliyorsunuz. Bu şekilde parkurlar var. Bak bu parkuru falan çok fazla görmüşsünüz. Tank vs tank yapıyor bakın. Bir sürü var arkadaşlar. Bu şekilde merdiveninizi, odanızı, duvarınızı, bloklarınızı her şeyi seçebiliyorsunuz. Hatta arazi bile seçim varmış görmüş olduğunuz gibi. Yani birazdan oyun içine girip sizlere onu da göstereceğim arkadaşlar. Hatta biz de deneriz, yapmaya çalışırız arkadaşlar. Bakar mısın abi, her şey A'dan Z'ye size kendi zekanız, kendi hayal gücünüze göre yaratabileceğiniz bir sürü imkan var. Bu harika güzel özellik arkadaşlar. Bildiğin harita inşa etme gelmiş arkadaşlar. Alın demiş pubg Mobile. Yapın abi. Her şeyi bizden beklemeyin ya. Basın abi. Hayal gücünüzü kullanın, yaratın demiş. Gayet de güzel şeyler var. Arkadaşlar burada dediğim gibi 25 farklı oyun cihazı var diyor. Bakın arkadaşlar burada farklı farklı istediğinizi yapabiliyorsunuz. Hani bu başlangıç koyuyor vesaire gibi bir sürü var arkadaşlar. Harika. Yani size her şeyi sunmuşlar ya. Yapın abi, yarışın. Oyun parametreleri diyor. Şöyle bir bakıyorum. Kaç kişi oynayabileceğinizi, ekipmanları ayarlayabiliyorsun. Arkadaşlar çok çok iyi. Arena modu kurmuş bakın, böyle vs atabiliyorlar. 5 vs 5, 4 vs 4. Kendiniz onu ayarlıyorsunuz. Ben bu parkurları çok beğendim. Parkurlar harika gerçekten. Tank vs tank da güzel. Daha önce deneyimledim, oynadım. Ve gerçekten eğlenceli. Parkur denedim. VS'yi denedim. Tank da denedim arkadaşlar. Burada şimdi oyuna girip arkadaşlar bir deneyimleyelim. Tekrardan görelim. Hatta size craft yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Belirli materyalleri koyup fişek bile çıkarabiliyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen oyuna gireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şurada WoW var hemen benim webcam'in altında, ben onu göstereyim size. Bak gördüğünüz hemen. WoW'a tıkladığınız zaman arkadaşlar buradan arena modlarını, klasik modları ya da sizin yaptığınız tasarımcı ol butonuna tıklayarak buradan başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben başvurumu yaptım, ben de bekliyorum. İstediğiniz yere girip oynayabilirsiniz. Hatta önce bir tanesini tıklayalım. Şuna bir tıklayalım arkadaşlar. Bu modu bir görelim mi, ne dersiniz? Ve başlat butonuna tıkladık. Burada hızlı bir şekilde güzel bir parkur var arkadaşlar. Bence çok eğlenceli. Yani bunları arkadaşlar sizler yapıyorsunuz ve bizler oynuyoruz burada, anladınız mı? Yani yaptığınız şey ne kadar çok sevilir tutulursa o kadar çok oynanacak arkadaşlar. Şimdi benim buraya gitmem gerekiyor. Buraya güzel bir harita yapmış arkadaş. Ben buradan direkt aşağı atlasam ne olur? Direkt. Direkt.
Şuradan şöyle atlasam varacağım lan. Varamıyormuş. Tamam denedik. Semih bana gülüyor ama ben deneyeceğim Semih.
Hadi bakalım abi.
Hayır ya, videolarda gördüm ben, oraya tutunuyor. Oraya tutunuyor, gördüm daha önce. Ciddiyim. Çocuklar tutunuyor buraya. Nasıl yapıyor onu? Ya hep ben ölüyorum orada. Tamam, adam gibi buraya adam parkur yapmış. Senin derdin ne, anladın mı? Adam gibi in demiş. Abi ben buralardan Victor muyum da inebileceğim ya? İniyorum ha lan. Şaka. Lan hayır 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 hayır. Nasıl lan? Nereye çarptım? Bir ben ölürüm zaten. Başka ölen yok. Buralara tutunmam lazım benim. Bak şöyle. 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 Şöyle tut. Yok kanka tamam. Ben bunu beceremiyorum. Benim tarzım değil arkadaşlar. Şimdi buradan başka bir yere tıklayacağım, gireceğim. Ya buradan gördüğünüz gibi sniper modları falan var. Buradan tümü deyin arkadaşlar. Yoğun ilgide çok popülerler geliyor. Buradan arkadaşlar istediğinize girebiliyorsunuz ve istediğinizi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bisiklet demişler. Giriş yaptık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım neler var. Eğlenceli. Bu arada çok eğlenceli ya. Binlerce seçenek var orada ya. Yüzlerce seçenek var. Ana motor direkt sür. Başlamadı herhalde henüz arkadaşlar. En azından parkuru bir önden bir test edeyim değil mi? Lan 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 oğlum bu değil. Oydo adamlar. Ulan. Lan oğlum. Lan. Çok demek ki gaza basıp da uçarak gitmeyeceksin. Buradan sonra nereye kanka? Abi tek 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 yapmışlar abi ya. Ciddiyim, helal olsun. Bindim abi direkt. Ben gidiyorum. Tamam, ilk yerden geçtim. İkinci yerdeyiz. Çok hızlı gitmeme gerek yok. Dur, çarpacağım oraya. Kanka. Kanka beni sal. Şimdi buradan devam. Herkes kaza yapıyor bu arada. Bir tek biz yapmıyoruz. Şöyle uçarsak. Buradan bir sağa böyle. Çok iyi. Abi çok güzel parkurlar, çok güzel haritalar yaratmışlar ya. Sizler de yaratabilirsiniz gösterdiğimiz gibi arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Oha oha, git git bitmiyordu. Buradan sonra arabayla mı git diyor bu? Bence öyle, mantık o. Tamam buradan. Abi burayı değişik daha baksana adam neler koymuş değil mi? Geziyorum adeta ha. Böyle sanki lay lay lom böyle turistik bir gezi yapıyorum gibi. 25'te bitiyor bence. Yok az kaldı, az, çok az kaldı. Bence devam ediyor. Bunun içinden geçmemiz lazım arkadaşlar. Bunun içinden geçmediği zaman olmuyormuş. Ha, aynen. Bak arkamda motor geldi. Bak bak uçarak geliyorlar. Çok iyi. Arkasından geçememişim. Gel lan buraya. Ulan adamı dövemedim ya. Adamla birlikte gideriz kanka, hiç sıkıntı yok. Bu adam düşer şimdi. Düş. Buradan geçemedi bu, bir daha gelecek bak. Bilmiyorum, her neyse arkadaşlar. Çıkalım bir de oyunun içerisindeki detaylara bakalım arkadaşlar. Buradan dediğim gibi kendiniz de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapanlar zaten normal oyuncular arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Şimdi Erangel'e tıklıyorum. Hayal gücü yıl dönümü One Man Squad detaylara bir göz atalım tabii ki, kulaklığımızı takalım değil mi chat? Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptığımız anda bizi böyle bir bekleme lobisi canlanıyor gözümüzün önünde. Çünkü bak drop buradan bir tane bomba, bir tane kask, bir tane drop ve şurada bir jipimiz var. Şunu çözemedim.
Bu ne? Bilemedim. Bunu bilmiyorum. Bak, burada bomba atar var arkadaşlar. Patlıyor mu? Yok. Tamam. Gayet güzel bir giriş lobisi bizlerle arkadaşlar. Şimdi oyundaki etkinliğin bölgelerini atlayacağız. Artısı craft yapmayı falan göstereceğim arkadaşlar. Evet, artık uçaktayız arkadaşlar ve de tam da 5. yıla özel noktalardan geçiyor. Diğer noktalar da 5. yıla özel arkadaşlar ama ana merkez burası Stalber. Buralara atladığınız zaman arkadaşlar canlanma kartı alabiliyorsunuz. Direkt size doğrudan bir hak daha veriyor. Bilginiz dahilinde olsun. Küçük bilgiler her zaman iyidir. Birazdan aşağıya inip runik güçteki gibi küpler geldi arkadaşlar. O küpleri tanıtacağım. Craft yapmayı göstereceğim. Neyle neyi ya ben 6x ile mesela benzin birleşince fişek olduğunu biliyorum mesela ama hep %100 değil arkadaşlar. Birçok olasılık var ama en yüksek onlarda. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Uzaktan şöyle bir bakın. Şuranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten muazzam derecede güzel ve özel. Burada bir sürü jumping falan da var arkadaşlar, yukarı zıplayabileceğiniz. Onları da göstereyim. Bırak onu kardeş. Bakın bu mesela, bunları hepsini tanıtacağım birazdan sizlere arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın şu seyyar bak. Hop. Nasıl kullanır? Şu kili alalım. Killeri alalım. Killer bize lazım. Bakın arkadaşlar, bu küp mesela tıkladığınız üzerine bak şurada değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu şekilde koyabilirsiniz. Anladınız mı? Ya da şu blokları alayım. Üçgen şeklinde kendinize güzel bir parkur kurabilirsiniz arkadaşlar burada da. Ben kill almaya doyamadığım için şöyle bir molotof. Burada arkadaşlar şekil şemaları kullanın. Kilimi çaldı. O reis kilimi çaldı. Şimdi size bunu da göstereceğim arkadaşlar. Bakın bunu buraya kurdum, tamam mı? Bunun içine fırlat deyip buradan bombaları falan şu şekilde fırlatabilirsiniz arkadaşlar düşmana doğru. Mesela şu sise bir bomba attım. Bomba oraya gitti. Tamam. Şimdi kendimi fırlatacağım arkadaşlar. Bakın gir diyorum içine. Şöyle fırlattım abi. Oo. Kanka. Lan. Ortalık karışık. Kusura bakmayın kanka. Buradan 9 kill aldık bile. Şimdi göstermediğimiz var, size craft'ı göstermedim arkadaşlar. Şöyle trambolini koy kanka. Hop. Şöyle bir trambolin daha. Hop. Kanka neredesin? Altımda lan hemen. Hop.
Tamam. Şimdi hemen bir craft yapacağız. Böyle çantamızı açtığımız anda gelir malzeme dönüştürücü yeri geliyor arkadaşlar zaten. 10 tane hakkın var diyor. Örnek veriyorum 4x attım. Ne atayım? 7.62 mermi attım arkadaşlar. Buradan dönüştür diyeceğim. Buradan da detaylar var arkadaşlar. Lan 4x veriyor geri.
El bombasıyla 7.62'yi birleştirsene be.
El bombası ve 7.62 değiştirdik. Evet, Godzilla bombası verdi arkadaşlar. Al dedik hemen. Bu güzel, bunu kullanırız. Sisle bunu yaparsak ne oluyor? Aa, bu ne? Araç sinyali aldım lan. Ne attım?
I'm summoning a vehicle.
Araç geliyor. Araç geldi. Hemen geldi bu arada. Lan neyle yaptım ben? Sisle.
Siz de aynen.
Sisle bunu yaptı.
7.62.
Yok.
Doğru doğru.
Oo tamam. Bunlar random çıkıyor bir şeyler. Dur. Aa, bana konsantre enerji kullandım hemen tık bak. Bir saniye.
Bomba ve red dot.
Bomba ve red dot dene dedi. Olur, aracımız gelmiş zaten buraya. Bomba bulacağım. Bir de red dot bulacağım. Tamam, benim için kolay şeyler arkadaşlar.
Bir de 6x lazım. Hatta iki tane 6x lazım.
Tamam, markete gideriz. Bende 24 para var. Marketten alabilirim bunları. Kendimi fırlatacağım ya. Ben niye koşuyorum böyle ya? Fırlat. Ha, şöyle fırlatırım ya ben. Çok iyi fırlatma. Tamam, okey. Şurada bir planör var. Planöre biner, uçar giderim ben kardeşim. Abi harita güzel. Ana lan bunlar ne? Lan bunlar ne? Lan bu ne?
İnan bilmiyorum abi.
Oğlum bu ne lan? Çok iyi olmuş ha. Oha, düştüm bak bununla. Bu yelkenliymiş ya. Ben bunu süremiyorum ya. Çok beceremiyorum. İyi gidebiliyoruz. Normalde ben gidemiyordum bununla. Tamam tamam, iyiyim iyiyim. Şöyle sola doğru gideyim. Gerçekten oyunun bayağı bir detaylandı arkadaşlar ve oyunda yapabileceğimiz birçok şey geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zaten Galata Kulesi ve Kız Kulesi hala oyunda gitmedi arkadaşlar. Gidip onu da deneyimleyebilirsiniz. Ama ileride buggy var. Görüyorum, siz de görmüşsünüzdür. Oraya gideceğim. Aa, oraya kadar gitmişken zaten market var sağ tarafta hemen. Markete doğru da gideriz. Tamam. Şu sağ üst taraftan da markete gideceğim. Oradan bir 6x alacağım.
Bence iki tane al abi, lazım olur.
Tamam, iki tane alacağım. Arkadaşlar biz videoya kaydetmiştik onları. Hani biz daha önce denedik neyle ne çıkıyor, ne oluyor falan diye. Ne çıkarsa baktığımız ama o çıkma olasılığı var öyle şeylerden yani. Random denerken güzel şeyler çıkarttık 6x'te. Buraya geldik. Çok fazla param yok ama işime yarayacak kadar var. 6x burada buldum direkt ha. Dur dur. 6x'i koydum arkadaşlar. Buradan da şırıngayı koyacağım.
Şırıngayı sana.
Dönüştür dedim. Alamadık bir şey. Bakın arkadaşlar bu arada bu şu işe yarıyor. Bakın böyle mesela atlama attığınız düşmana direkt öldürüyor. Nasıl? İzleyicinin tepkisi merak ediyorum. Ha, ne yapıyor bu demişsinizdir. Yalan yok şimdi. Ya şu küçük mini yere de gitmek istedim arkadaşlar. Oraya da bir gidelim. Bakın burada da minisi var. İnelim bakalım. Oyunda arkadaşlar gerçekten yapabileceğiniz birçok özellik var cidden. Sizler de yorumlara yazın abi. Şunu da şunu dönüştürebilirsin falan gibisine. Baksana şu drop'un özelliğine. Aa, bununla yine zıplatabiliyoruz yine bir tık. Ama canımız gidiyor. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Hak kalmamış. Hani öldüğümüz zaman yine hak geliyor mu diye merak etmiştim.
Orakla bomba.
Bomba.
M4 verdi. Random veriyor arkadaşlar ya. Biz daha önce yaptığımızda farklı şeyler vermişti. Fişek çıkmıştı. Ne bileyim ben. Böyle değişik bir tane bomba var arkadaşlar. Bombayı atıyorsun. Orası alan oluyor, tamam mı? Alan bölgesi oluyor ve alan hasarı yiyor. Yani alan dışı kalmış gibi hasar yiyor arkadaşlar. Ulan bana bir fişek çıkaydı iyiydi ya. Bakın şimdi şuraya koyacağım bunu. İyi izle. Şöyle ta havaya fırlatsa ne olur acaba? Merak ettim. Sadece deneyeceğim. Ya daha iyi gidiyormuş bu arada. Alanı da zaten bu tarafta bize doğru verdi. Son 20 kişi. Setim falan yok. Çok önemli değil arkadaşlar. Güzel bir oyun tanıtımı olduğunu düşünüyorum ben gerçekten. Beğenmişsinizdir umarım sizler de. Ama ben biliyorsunuz ki gameplay'ci birisi olduğum için şu maçı da win'le tamamlayıp oyuna öyle veda etmek istiyorum. Bu arada yeni gelen arabayı da deneyelim arkadaşlar. Görmeyenler varsa onu da gösterelim. Bakın. Şu özellik güzel, zevkli. Bu özellik güzel. Drop uçakları artık böyle galiba arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bakacağım bir drop atacak mı? Attı. Aynen aynen. Droplar artık böyle arkadaşlar. Çok güzel. Ben bunu sevdim. Oğlum tepeye atmış lan bunu. Şu drop'u kapatayım mı? Dur. Hah, şöyle. Bu dursun, az sonra kullanırım ya. Şu an bir düşman yok ama 3 set yaptık. Bu gayet güzel. Bununla ağaç çarparsak ne oluyor acaba? Oo, dayanıklı. Dayanıklı öyle. Mermiye karşı dayanıksız biraz ama araçlara karşı dayanıklı. Hoş geldiniz kardeşim. Selamun aleyküm. Adam kaçıyor lan. Şey yapmış ha, ağ yapmış. O ağ atma var ya, kanca. Ondan yapmış. Lan şerefsiz tosbaya kanca ata ata kaçıyor. Lan gel buraya. Bize çıkmadı o kanca. Gel bakayım bir. Aha. Beni gördü o, gördü. Beni gördü, bekliyor orada. İki kişi. İki kişi zaten, biri orada bekliyor, biri orada bekliyor. Arkadaşlar genel olarak güncellemede gerçekten çok güzel şeyler var. Detaylı olabildiğince her şeyi gösterdim. Ama kanca atma vesaire de var arkadaşlar. Mesela craft yapıyorsunuz orada. Kanca çıkabiliyor, fişek çıkabiliyor. Attığımız zaman sis gibi. Orası mavi alan oluyor ve alan dışındaymış gibi hasar alabiliyor. Görmüş olduğunuz birçok özellik artık PUBG Mobile'de arkadaşlar. Yeni gelen jet motorlu KBC'si çok hızlı hareket edip biraz da yükseğe zıplayarak fightlarınızı güçlendirebiliyorsunuz bu arada. Biz karşılaşmadık. Karşılaşabildiğim bütün her şeyle karşılaştım. Ama mesela kancayla karşılaşamadık. Ne bileyim fişek çıkartamadık. Bu dediğim beceriyi bulamadık arkadaşlar. Vesaire vesaire. Siz oyunu deneyimleyerek daha fazlasına ulaşıp kavuşabilirsiniz. pubg Mobile indirmek için arkadaşlar aşağıdaki açıklama kısmından ve yorumlara sabitlediğimiz indirip oyununuza keyif ve arkadaşlarınızla güzel vakitler geçirirsiniz. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.